Evet, embriyonik gelişim evreleri nelerdir? Zigottan insan oluşuncaya kadar hangi evreler var? Zigot önce mitoz bölünmelerle iki blastomerle evre oluşur. Daha sonra dört. Çünkü mitoz bölünmelerde her sefer nedir? iki, dört, altı, iki, dört, sekiz hepsi ikinin katları şeklinde. altı tabii ki yok. Çünkü iki kere dört sekiz. Ondan sonra blastomer evresinden sonra morula var. Daha sonra blastula var. E, mezenşim hücreleri, endoderme dönüşecek olan hücreler. Arkasından da blastopor. Bu nedir? Gastrula boşluğu, ektoderm, endoderm olmak üzere embriyolar bu şekildedir. Ama sünger ve sölenterelerde e, iki katlıdır. O yüzden aynı burada olduğu gibi ağız ve anüs tek açıklık e, şeklinde oluşuyor. Ama biz insanlarda nedir? Anüs var, ağız var, ayrı yapılar var. Yani e, diğer canlılar sünger ve sölentere hariç, yani sünger ve sölentere torba gibi diğer canlılar ise normal üç e, ekto, endo ve mezoderm olmak üzere üç tabakalı bir embriyonik gelişim gösteriyor. Videoyu beğenmeyi unutmayın.